Bir zamanlar Renya Krallığı adında rengarenk bir ülke vardı. Bu krallıkta herkes bir hayal taşı taşırdı. Bu taş sahibinin düş gücünü yansıtır, kim hayal kurarsa onun taşı parıldardı. Ama yıllar geçtikçe insanlar hayal kurmayı bıraktı. Çünkü herkes gerçek olmayan şeylerle zaman kaybedilmez demeye başlamıştı. Ve böylece taşlar birer birer sönmeye başladı. Renkler kayboldu, ağaçlar griye döndü, kuş sesleri bile sustu. Sonunda hayal güneşi bile bulutların ardına saklandı. Ta ki bir gün Nira adında küçük bir kız toprağın altına gömülmüş çatlak bir taş bulana kadar. Nira diğer çocuklar gibi değildi. O derslerde pencereye bakar, bulutlardan ejderhalar çıkarır, taşlardan kaleler çizerdi. Annesi bazen gülümseyerek şöyle derdi: "Nira, hayal etmek güzeldir ama ayaklarını da yere bas kızım." Ama Nira'nın ayakları yere bassa da kalbi hep gökyüzündeydi. Bir sabah ormanın kıyısında oyun oynarken toprağın altından hafif bir ışık fark etti. Kazdı, kazdı ve eline çatlamış ama parlayan bir taş geldi. O anda taşın içinden bir ışık çizgisi gökyüzüne fırladı. Bulutların arasında dönen bir şekil belirdi. Altın ışıktan bir atlas. Üzerinde şu yazı vardı: Renkleri geri getirmek istiyorsan ışığın kapısından geç. Nira yola çıktı. Yanında iki yeni dostu vardı. Tiko eski bir oyuncaktan yapılmış, konuşmayı çok seven minik bir robot. Piru sürekli renk değiştiren, şarkı söyleyen bir kuş. İlk durakları Yankılar Vadisi'ydi. Burada söylenen her kelime geri dönerdi. "Yapamayacağım galiba," dedi Nira. Binlerce ses aynı anda yankılandı. Yapamayacağım, yapamayacağım. Vadide yankılar büyüyüp korkuya dönüştü. Ama Tiko hemen uyardı. Atlas hayal gücüyle besleniyor. Sözlerini değiştir Nira.
Nira derin bir nefes aldı ve fısıldadı. Ben başarabilirim. Yankılar geri döndü. Başarabilirim, başarabilirim. Bir ışık yolu oluştu ve üçlü vadiden geçmeyi başardı. İkinci durakları hayal dalgaları deniziydi. Bu deniz duygularla kabarırdı. Korkarsan dev dalgalar yükselir, neşelenirsen deniz sakinleşirdi. Nira, Tiko ve Piru adaya ulaşmak için küçük bir kayıkla açıldılar. Ama karanlık bastı, korku dalgaları yükseldi. Piru kayboldu, Tiko'nun pilleri azaldı. Nira kalbinde bir ürperti hissetti. Gözlerini kapayıp fısıldadı. Bir umut, bir renk, bir gülüş yeter. Deniz aniden duruldu. Renkli bir köprü dalgaların üstünde belirdi. Köprüyü geçtiler ve Sis Adası'na vardılar. Adanın merkezinde dev bir kapı vardı. Üzerinde şöyle yazıyordu. Gerçek hayal gözle değil, kalple görülür. Nira taşı kapıya yerleştirdi ama taş parlamadı. Umutsuzlukla yere çöktü. Tiko sessizce dedi ki, hayal taşı değil Nira, sen parlamalısın. Nira gözlerini kapadı, kalbinden yükselen bir ışıkla tüm krallığın renklerini hayal etti. Gökyüzü maviye döndü, ağaçlar yeşile, kuşlar yeniden şarkı söyledi ve o ışığı taşın içini doldurdu. Kapı açıldı, üçlü ışığın kapısından geçti. Renya Krallığı'nda sabah olduğunda insanlar şaşkınlık içindeydi. Gökyüzü laciverte dönmüş, çiçekler açmıştı. Bir süredir unuttukları bir his yayılıyordu havaya. Umut. Nira atlasına baktı, artık boştu. Sadece bir satır kalmıştı. Hayaller paylaşıldıkça büyür. Ama macera burada bitmedi. Birkaç gün sonra Renya Krallığı'nın ortasında devasa bir kitap ağacı büyümeye başladı. Her yaprağı insanların hayallerinden doğan hikayeleri anlatıyordu. Nira ve arkadaşları merakla yanına gittiler. Ama bir gece gökyüzü yeniden karardı. Ağaç solmaya başladı.
Nira ağacın gövdesine dokunduğunda içinden bir fısıltı duydu. Gölge Kütüphanesi geri dönüyor. Tiko'nun gözleri parladı. Bu efsane doğruysa o kütüphane bütün unutturulmuş hayalleri hapseder. Nira hemen atlasını açtı. Yeni bir harita belirmişti. Zamanın aynasından geç, unutulanı bul. Yolculuk bu kez zaman dağlarına çıktı. Dağın tepesinde geçmiş ve gelecek arasında asılı duran dev bir ayna vardı. Nira aynaya yaklaştığında çocukluğundaki kendisini gördü. Hayal kurmaktan korkan küçük bir kız. Ayna fısıldadı. Korktuğun şeyi kabullenmeden geleceği göremezsin. Nira aynadaki haline gülümsedi. Senin sayende buradayım, dedi. Ve o anda ayna kırıldı, binlerce ışık parçacığı bir yol oluşturdu. Yol onları karanlık bir yere götürdü. Dev kitap rafları gökyüzüne kadar uzanıyordu. Her kitap bir hayalin unutulmuş yankısıydı. Ama aralarında biri vardı, Gölge kitabı. Onun sayfaları simsiyah, içi boştu. Nira sayfaları çevirdiğinde kendi sesi yankılandı. Ya insanlar yeniden hayal etmeyi bırakırsa? Tam o anda gölge kitabı canlıymış gibi hareket etti. Korku odayı gri sisle doldurdu. Piru kayboldu, Tiko'nun sesi boğuldu. Nira gölge kitabının içindeki karanlığa bakarken fısıldadı. Benim hayalim karanlığı bile renklendirebilir. Ellerini sayfalara koydu. Kalbinden yayılan ışık kitabı doldurdu. Sayfalar renklerle parladı, raflar ışıldadı. Kütüphanede yankılanan sesler artık korku değil, umut şarkıları söylüyordu. Nira, Tiko ve Piru yeniden gün ışığına çıktığında gökyüzü sonsuz renklere bürünmüştü. Renya artık sadece bir ülke değil, her hayal eden kalbin içinde yaşayan bir dünya olmuştu. Nira atlasını kapattı, üzerinde yeni bir yazı belirmişti. Her hayal bir diğerini uyandırır.
Ve o günden sonra her çocuk kendi atlasını çizmeye başladı. Kimisi denizlerin altına, kimisi yıldızların ötesine gitti. Ama hepsi bir şeyi öğrendi. Hayal kurmak dünyanın en büyük cesaretidir. Her şey bir çizgiyle başlar. Bir hayal çizgisiyle. İyi uykular kuzucuklarım, tatlış rüyalar.